Sevgili balıklar ve bilhassa da sevgili yükselen balıklar, Ekim iki bin yirmi üç yayınına hoş geldiniz efendim. E, klasik hatırlatmamla başlayacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen balıksanız tam olarak doğru adrestesiniz. Evet efendim, bu ay rahat bir ay. Baktığınızda herhangi bir retro yok. Merkür ileri hareketinde, Venüs ileri hareketinde, Mars ileri hareketinde. Biliyorsunuz bunlar sosyal gezegenler ve bunların geri hareketi bizi bir hayli etkiliyor. Kuşak gezegenlerin retroları inanın o kadar mühim değil. Onu söyleyeyim ama sosyal gezegenler çok önemli. Fakat bu ay ne var? Bir adet ay tutulması, bir adet güneş tutulması. Ay tutulması sonlanmalar, güneş tutulması başlangıçlar. Hadi bakalım. Bu ayı bir masaya yatıralım. Ne oluyor bir anlayalım. Evet, yirmi dört Ekim'e pardon yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda olacak. Demek ki sizin doğum haritanızda sekizinci evinizde olacak ve bu alanda on dört Ekim'de bir de bir güneş tutulması olacak. Şimdi öncelikle yirmi üç Ekim'e kadar bütün odağınız sekizinci ev konularında. sekizinci ev konuları nedir? Para. Maddiyat efendim. Evet, finansal konular yirmi üçüne kadar son derece dikkat çekiyor. Özellikle de sekizinci ev ortak maddi kaynakları anlatır. Yani ailenizle olan ortak harcamalar, eşinizle, varsa iş ortaklıkları, oradaki ortak bütçe. Yani finansal konular önemli. Finansal konular ön planda. Mali tablonuzu bir masaya yatırmış vaziyettesiniz. Gelir giderler, banka ödemeleri, kredi kartları, krediler, vergiler, nafaka, miras, sigorta, her türlü finansal konu olabilir. Odağınız burada. Ha bu arada sekizinci ev sağlık konularını da anlatır. Belki bazılarınızın sağlıkla ilgili de tabii ki gündemleri olabilir. Biraz sağlığa dikkat etmeniz gereken bir aydasınız. sekizinci ev e, terapileri anlatır, okült konuları anlatır. İşte koçluklar, kukai, astrolojik danışmanlık, hani bunlarla ilgili de bir takım gündemleriniz olabilir. Ve işte bu alanda on dört Ekim'de bir güneş tutulması gerçekleşecek yirmi bir derece terazide. Şimdi güneş tutulmaları yeni ay ile beraber olur. Demek ki güneş tutulmaları başlangıçlarla ilgilidir. Elbette bir güneş tutulmasının hayatınızda çok etkili oluyor olması için doğum haritanızda sekizinci evinizde terazide yirmi bir derece civarı bir gezegeniniz olması gerekiyor. Artı eksi üç derecede yirmi bir derece civarı.
Ya da karşısında Koç'ta ikinci evinizde yine yirmi bir derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz varsa bu tutulma sizin için direkt bir göksel müdahaledir. Çok güçlü çalışır. Ha yoksa çalışır mı? Yine çalışır ama tabii ki bir gezegenin üstündeki bir tutulma bambaşka bir şey. Yani tabii ki bu genel öngörülerin konusu değil. Çünkü bu birebir haritadan bakılması gereken bir konu. Ama aranızda astroloji öğrencileri olabilir, benim gibi meraklılar olabilir. Belki buna bir bakmak istersiniz diye bilgi veriyorum. Evet efendim, sekizinci evinizde gerçekleşecek bu tutulmayla beraber maddi konularla ilgili bir takım açılımlar yaşayacaksınız. Maddi trafiğinizde, özellikle aileyle, eşle, varsa ortaklarla bir takım yeni kararlar alınacak, bir takım gelişmeler olacak. Belki de elinize toplu bir para geçecek. Ya da ailedeki finansal konularla ilgili olumlu bir gelişme yaşanacak. Belki mal mülk miras konunuz var, nafaka tazminat konularınız var ya da bir davadan beklediğiniz para var. Bunlarla ilgili olumlu tetiklenmeler olabilir. Ayrıca sekizinci evdeki bir güneş tutulması sağlık konularına bir çözüm getirebilir. Sonuçta orası sağlık evi, değil mi? Bu anlamda da güzel olabilir. Belki de bazılarınız bu tutulmayla beraber psikolojiye, bilinçaltı konularına, okült konulara, ne bileyim astrolojiye, bir takım konulara ilgi duymaya başlayacak. Bununla ilgili de çalışabilir açıkçası. Evet efendim, yirmi üç Ekim itibariyle Güneş dost burcunuz Akrep'e dokuzuncu eve giriş yapacak ve yirmi üç Ekim itibariyle Güneş'e Mars ve Merkür de eşlik ediyor. Üçlü dokuzuncu evinizde. dokuzuncu ev konuları sürüsüne bereket, çok geniş. O yüzden örneklerle gideceğim. Öncelikle dokuzuncu ev hayata bakış açımız. yirmi üçünden sonra maneviyatta bir artış, ne bileyim derinlikli konulara bir merak, hayat görüşünüzü besliyor bu geçiş. Anlatabiliyor muyum? Böyle belki astroloji ve türevleri, bazılarınızın belki tarih merakı, yabancı kültürlere bir merak, maneviyata, inanca, bu tarz konular ön plana çıkabilir. Ayrıca dokuzuncu ev yurt dışı. Belki bazılarınızın yurt dışı planları var. Belki bazılarınız iş hayatına yurt dışı bağlantısı ekleyecek. Belki yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız var. Hani böyle buralar, bu gündemler bir tetiklenebilir. Eğitim hayatımız dokuzuncu ev, akademik konular, sınavlar, eğitimler bu anlamda güzel bir destek. Onu söyleyebilirim. Ee, tabii ki dokuzuncu ev mahkemeler, umarım davalık konularınız yoktur ama varsa da buradaki mücadele ve gelecek haberler dikkat çekiyor. Yine dokuzuncu eviniz yayıncılık konuları. Belki yayıncılıkla ilgili bir takım işleriniz, kollarınız varsa buralar hareketlenecektir. Buradan bir takım haberler gelecektir. Eşimizin ailesini anlatır. Sanki oralar bir hareketli, orayla ilişkiler, oradan gelebilecek haberler, belki orayla ortak gündemler. Bunlar da dikkat çekecektir. Gelelim efendim dolunayımıza.
Bu ay bir boğa dolunayı var. Boğa burcu üçüncü eviniz ve yirmi sekiz Ekim'de üçüncü evinizde Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. beş derecede. Bu dolunayın özelliği kendileri aynı zamanda bir ay tutulması. Evet, ay tutulmaları dolunayla beraber olur ve tabii ki yine bir ay tutulmasının güçlü çalışıyor olabilmesi için haritanızda üçüncü evde Boğa'da beş derece civarında bir gezegeniniz olması gerekiyor. Artı eksi üç derecede ya da karşıt evde dokuzuncu evde beş derecede artı eksi üç derecede bir gezegeniniz varsa bu ay tutulması sizin için direkt bir müdahale. Ha, umarım yoktur. <laughs> Çünkü ay tutulmaları sonlanmalar. Çok istediğimiz bir şey değil. Hani güneş tutulmalarına bayılıyoruz. Ay tutulmalarını ı-ı. İşte onu çok sevmiyoruz. Çünkü zorluyor. Bakın ay tutulmaları hüzün taşır. Ayrılık taşır. Bitişleri tetikler. Dolayısıyla bir hayli zorlar bizi. Mesela o dönemlerde hep böyle birileri hayatımızdan çıkabilir ya da hayatta bir döngüyü bitiriyor olabiliriz. Bununla ilgili çalışır. Şimdi tabii ki sizin özelinizde, üçüncü evinizde bu ay tutulması sanki böyle bir kardeşler, akrabalar, yakın çevre ilişkileri, onların hayatında belki bir sınav tetikleniyor. Ya da sizin onlarla bir sınavınız, bir sıkıntınız olabilir. Umarım sağlık konuları tetiklenmez. Hani orada kardeşlerde, akrabalarda bununla ilgili çalışabilir. Yakın arkadaşlık ilişkilerinde bir sıkıntı olabilir. Şimdi üçüncü ev ticari faaliyetlerimiz. Hani böyle ticari konularda belki bir, bir iş geri dönecek. Belki bir kontrattan döneceksiniz. Belki evvelden beri çalıştığınız bir yerle artık çalışmamaya başlayacaksınız. Belki ortaklığınız sınanacak. Hani bütün bunlar olabilir. Eğitim hayatına dikkat edin. Birdenbire üf ben sıkıldım ya, buradan istemiyorum bu eğitimi falan ya da hani bu tarz durumlar olabilir. Tabii ki üçüncü ev aracımız. Dikkatli araba kullanın. E, aracınızla ilgili bir sıkıntı çıkabilir. Bunu söyleyebilirim aslında. Ve üçüncü evinizden I C noktanız geçiyorsa haritanızı açın bakın. beş derece civarındaysa biliyorsunuz I C dört, beş ya da üçüncü evden geçer. Siz de üçüncü evinizden geçiyorsa I C noktanız üstündeki bir ay tutulması ailevi bir sınavı tetikler. Bu bir sağlık konusu olabilir. Ailevi ilişkilerde bir sıkıntı olabilir. Bazen de taşınma, yer değişikliği, mülk gibi konuları da tetikleyebilir. Evet, gelelim efendim Venüs'e. Bu ay dokuz Ekim itibariyle Venüs artık Başak Burcu'nda, yedinci evinizde. Nihayet ileri hareketinde, biliyorsunuz bütün yaz retro yaptı Aslan Burcu'nda, altıncı evinizde. Hayır, artık ileri hareketinde yedinci evinizde. Güzel. Aşka bir destek, sosyal çevre ilişkilerine bir destek, evliliğe bir destek, ticari ilişkilere, ortaklıklara bir destek.
Tam da böyle ay tutulmasının olduğu bir ay, böyle ayrılıklar ayında o Venüs diyor ki biraz diplomasi, biraz destek, gel konuşalım, çözelim. Hani bu anlamda hoş bir destek sunabilir açıkçası. Ha bazılarınız ticari anlaşmalar yapabilir, yeni ortaklıklarla ilgili yeni planlar gündeme gelebilir. Belki bazılarınız yeni biriyle bile tanışabilir. Bu anlamda bile güzel olabilir. Evet, sevgili yükselen balıklar, Ekim ayı benim için bu kadar. iki bin yirmi dört kapıda. Ufak ufak hazırlıklara başladım. Diyorum ki balıklara neler anlatabilirim. Bir güzel çalışmaya başladım. Şayet diyorsanız ki hemen çek izleyeceğim, çekeceğim. Ama diyorsanız acele etme. Şu ayı, şu yılı bir bitirelim. Hani o zaman çekersin. İşte kararı siz vereceksiniz. Siz ne derseniz okuyacağım videonun altında, ona göre hareket edeceğim. Efendim izlediğiniz için müteşekkirim. Çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek ümidiyle en derin sevgi ve saygılarımla.